Çoğumuz normal bir hayat yaşasak ya da bunun normal olduğuna inansak da dünyada türlü türlü insan var. Bazı insanlar normal insanlardan çok çok farklı. İşte sizin için derlediğimiz dünyanın en garip 22 insanı. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Dünyanın en uzun saçlı adamı. Vietnamlı Tran Van Hai isimli bu rahmetli amcamız Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en uzun saçlı erkeği olarak girmeyi başarmıştır. 2010 yılında 79 yaşında öldüğünde 50 yıldan fazla bir süredir saçını kestirmemişti. Ayrıca amcamız saçını da bu sürede son seferi 14 yıl önce olmak üzere sadece birkaç kez yıkamıştır. Kola kutusunu ağzına sokan Francisco Domingo. Bu Angolalı adamın 17 santim büyüklüğünde bir ağzı var ve bu onu dünyanın en büyük ağızlı adamı yapıyor. Ağzına soda şişesi, cüzdan ve çeşit çeşit malzemeler sokuyormuş. Dünyanın en ince belli kadını. Michelle Kopke isimli bu genç Alman kadın 3 yıl boyunca her gün uyurken bile korse takarak 63,5 santim olan belini 40,5 santime indirmeyi başarmış. Buz Adam. Wim Hof isimli Hollandalı dünya rekortmeni bu abimiz tam 1 saat 52 dakika buz içinde kalmayı başarmış. Kendisi dünyanın farklı yerlerinde dondurucu soğuklar altında çeşitli gösteriler yapıyor. Eskil Ronan Bacon isimli Norveçli bu adam ekstrem sporlarla uğraşıyor ve ölüme sürekli meydan okuyor. Hayatının birçok döneminde sürekli ölümle burun buruna olduğu yerlerde gösteriler yapıyor. Kendisini İsa Mesih sanan parti başkanı. Mitsuo Japonya vatandaşı, Protestan vaiz olarak eğitilmiş ve Hristiyanlık üzerine dini çalışmalar gerçekleştirmiş. Aynı zamanda siyasi aktivist ve parti lideri. Terminal filmine ilham veren adam. İranlı mülteci Mehran Karimi Nassari 26 Ağustos 1988 itibaren Fransa'da Charles Havaalanı 1 nolu terminalinde Temmuz 2006 yılına kadar yaşadı. Hikayesi Tom Hanks'in başrolünde oynadığı Terminal filminin ana ilham kaynağı oldu. Canavar ve hayvan gibi lakapları olan Brezilyalı vücut geliştirici Romeo dos Santos Alves, aralarında petrol ve alkol gibi tehlikeli maddelerin de bulunduğu kimyasal bir karışımı vücuduna enjekte ederek kendini Hulk'a dönüştürdü.
Öz hakiki Hulk.
Eli 45 yıldır cennete dönük olan dede. Satu Amar isimli Hintli dede Tanrı Siva onuruna 1973 yılında kolunu kaldırdı ve o zamandan beri de bir daha yere koymadı. Bu da dedenin havada kalan eli. 17 karakterli kadın. Karen Owenhill aşırı derecede çoklu kişilik bozukluğu taşıyan bir kadındı. 1999 yılında kendini hiç hatırlamadığı biçimde tuhaf yerlerde bulmaya başladı. Doktor kontrolüne alınan kadının 17 farklı kimlik taşıdığı tespit edildi. Tedavisi büyük ölçüde olumlu sonuçlandı.
Boynuzlu Nine. 2010 yılında 101 yaşında Zhang Ruifang adında Çinli teyzenin alnında birdenbire boynuz çıktı. Doğal olarak ailesi, akrabaları, komşuları hatta tüm dünyayı şok etti. Doğmamış ikizini karnında taşıyan adam. Hindistan'ın Nagpur kentinde yaşayan Bağdat isimli adam büyük göbeğinden sıra dışılığını hep farklı olduğunu iddia etmesine karşın 1999 yılında sıcak bir yaz gecesi nefes alamaz hale gelene kadar doktora gitme ihtiyacı duymamış. Hastaneye gittiğinde hayretler içinde kalan doktorlar karnında hiç doğmamış bir bebek olan çocuğu buldular. Bu Badkat'ın tam olarak gelişmemiş ve içinde kurum haline gelmiş ikiz kardeşiymiş. Kafasını çekiç gibi kullanan adam. Gino Martino kafasını çekiç gibi kullanan ve insanüstü bir güçle her türlü metali kırıp parçalayan, eğip büken, çivi çakan profesyonel güreşçi ve şovmen. Kendini hipnotize ederek anesteziye ihtiyaç duymadan ameliyat olan adam. İngiltere'de yaşayan Alex Lenki isimli bu abimiz inanılmaz yetenekli bir hipnozcu. Öyle ki kendi kendini hipnotize ederek anestezi olmadan kol ameliyatı olmayı başarmış. Her şeyi yiyen adam. Fransız Michel Lotito sahip olduğu bir mental bir rahatsızlık pika nedeniyle 40 yıl boyunca tahminen 9 ton metal yemiş. Önceleri çamur ve plastik yiyen abimiz sonraları metal, cam gibi tehlikeli maddeleri mideye indirmeye başlamış. Zamanla midesi tüm bu maddeleri ötecek inanılmaz bir yapıya kavuşmuş. Yeteneğini, kariyerini fırsata dönüştürmüş ve her şeyi yiyen adam olarak tarihe geçmiş. 40 senedir uyumayan adam. Vietnamlı Thai Ngoc isimli bu adam 40 yılı aşkın süredir uyumuyor. Daha doğrusu uyuyamıyor. Adamın bu özelliği ise onu sadece meşhur yapmadı. Ayrıca bilimsel açıdan da bir mucize olarak görülüyor. İnsanı insanlıktan soğutan adam. Bu adam nasıl bir iç dünyaya sahip bilemiyoruz ama kendisi arabalardan hoşlanıyor. Üstelik Vanilla isimli 1967 Volkswagen Beetle marka bir kız arkadaşı bile var. Görselde 700'den fazla arabayla seks yaptığı belirtiliyor. Son rakamlara göre sayı 1000'i geçmiş durumda.